Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Soccer Manager iki bin yirmi Fenerbahçe Kariyer Bölüm üçteyiz. Medipol Başakşehir ve Trabzonspor karşılaşmaları kaldı. Bunlar final mücadelelerimiz. Hemen ben maç gününe gelip geliyorum. Evet arkadaşlar, bu bizim final bölümümüz Soccer Manager'da. Bir daha çekmeyeceğiz. Bölüm üçte bitiriyoruz. Fenerbahçe'de şampiyon olarak bitirmek istiyorum. Fakat altmış dokuz puanla önümüzde Galatasaray, altmış sekiz puanla eşit puan bulmamıza rağmen Trabzonspor var. Şu son iki maçı zaten Trabzonspor maçını yenersek Trabzonspor önüne geçmiş olacağız. Ama Başakşehir mücadelesi var. Birazcık riskli olacak. Bakalım şampiyonluğu alabilecek miyiz? Evet, şöyle önceden mesaj varmış. Ozan Tufan. Onda bu sene çok oynatamadığımı söyleyeyim. Evet, kadromuz bu şekilde. Şurada Sadık'ın bir sakatlığı var. Caner Koca yerine Serdar Aziz gelsin. Evet, böyle bir kadroyla hemen maça çıkalım diyorum. Hemen maça geçip hemen. Evet arkadaşlar, maç başladı. Başakşehir maça başlayan taraf oldu şu an için. Evet, biz geliyoruz. Dakika daha üç. Deniz Türüç kullandı köşe vuruşunu. Sert bir şut. Kaleyi bulmuyor. Evet, tekrardan bir köşe vuruşu Deniz Türüç. Bu sefer dakika dokuz kullanıldı. Şut gelmiyor. Gustavo vuruyor. Top bir kere daha dışarıya gidiyor. Tam Trabzonspor'u geçiyoruz. Muriç sarı kart görüyor dakika on altıda. Şimdi Başakşehir geliyor. Aziz Beyiş. Gel Klişi ortasını açtı. Çok riskli. Enzo Crivelli bir sıfır öne geçiriyor Medipol Başakşehir'i. Evet, ikinci yarıya böyle gitmememiz lazım. iki bir ya da bir bir gidersek bizim için daha iyi olacak. Şu ana kadar bir ses soluk yok diyecektim ki üçüncü kornerimizi kullanacağız Deniz Türüç ile. Tekrar orta kullanıldı. Kaleciden dönen top. Gustavo derken o atak da bitiyor bizim için. Evet, şimdi geliyorlar Aziz Beyiş. Ortası Enzo Crivelli vuramadı denen top. Şut yandan dışarıda. Çok güzel bir mücadele oluyor şu an için.
Mert Günok kullandı. Ve ilk yarı bir sıfır üstünlükleriyle bitiyor. Hemen değişiklikler yapmamız lazım. Muriç'in kalacak. Onun yerine şöyle alalım. Rodriguez'i şuradan genel forvet onayla diyoruz ve tekrardan maça bu sefer biz başlıyoruz. İkinci yarıyla devam ediyoruz. Deniz Türüç. Clichy topa değdi. Şikirtel. Topa Deniz Türüç değdi. Gustavo. Sosa'dan çekti. Kruse. Rodriguez. Geri Rodriguez. Geri Rodriguez. bir bir yapıyor skoru. Dakika elli. Bizim için çok iyi oldu derken bir serbest vuruş, bir sarı kart da orada geldi. Göremedim onu. Deniz Türüç kullandı. Mert Günok rahat. Hem de çok rahat topu kurtardı. Evet, Hasan Ali Kaldırım görmüş. Onlarda da İrfan Can Kahveci görmüş. Evet, bir değişiklik. Sosa oyundan çıktı. Taktiklere gelelim. Bir değişiklik yapalım. Şöyle buradan değiştirecek kimse yok. Hemen burada şöyle bir değişiklik yapacağım. Şöyle bir değişiklik yapacağım. Onu halledeceğiz. Trabzonspor yeniliyor galiba. Evet, artık son dakikalar. Evet. Son kez kullandık. Mert. Dönen top Gustavo diyecektim ki bir puanla ayrılıyoruz Başakşehir mücadelesinden. Bizim için hiç iyi olmadı iki puan kaybetmek. Galatasaray'a resmen şu an şampiyonluğu verdik diyebilirim. Enzo Crivelli ve Garry Rodrigues'in golleri var, karşılıklı goller. Ankaragücü Sivas'ı da bir sıfır mağlup etmiş. Galatasaray'ın yenilmesi lazım iki maçta da ya da bir maçta berabere kalıp bir maçta yenilmesi lazım. Menemen Spor, Giresunspor. Geçiyoruz. Artık ayın üçüne, Mayıs üçe gitmemiz lazım.
Evet, Türkiye Kupası'nda yarı final mücadelesinde Başakşehir ve Galatasaray finalde karşılaşacaklar. Konyaspor'dan gelmiş, geç diyoruz. bir Mayıs oldu. iki Mayıs'a kadar geldik. üç Mayıs oldu. Tamamdır. Şöyle Süper Lig'de ayın takımında, evet, ayın kulüp oyuncusu kimmiş? Altay Bayındır. Basın sorusu var. Şöyle diyelim, onlarda yetenek avcısı raporundan Endiye Badu Andaya'ya dört gol on dört asist, Da Costa yedi gol sekiz asist ve Daniel Sturridge yirmi gol sıfır asist. Gerçekten inanılmaz iyi. Burada Galatasaray'ın rakibi Gençler Birliği. Kolay bir rakip diyebilirim. Evet, yine aynı dizilişte çıkıyorum. Ben hemen maça geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Maç başladı. Trabzonspor Fenerbahçe maçı başladı. Hemen şöyle biz burada duruyoruz. Skorda bir şey yok. Evet. Beşiktaş gol attı Adem Ljajic sekizinci dakikada. Başakşehir Enzo Crivelli ile bir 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 sıfır buldu. Derken atak Trabzonspor'un olması lazım. Endiye top kaptı İsla. Kaptırdı. Tekrardan aldık. Tekrardan kaptırdı. Tekrardan aldık. Cisse. Cisse. bir sıfır olacak. bir sıfır oldu. Papis Demba Cisse atıyor. Bizi rahatlatıyor. Evet, şöyle canlı skorlardan da bakarsak Beşiktaş iki yaptı. Kasımpaşa bir sıfır öne geçti. Gençler Birliği Galatasaray şu an yeniyor. Çok iyi. Galatasaray bir bir yaptı. Şu an öndeyiz Galatasaray'ın. Biz geliyoruz. Deniz. Deniz bıraktı. Max Kruse geriye. Gustavo. Serdar. İsla. Pardon, Hasan Ali Kaldırım. Orta açacak. Açtı ortasını. Şut Rodriguez. iki sıfır öndeyiz. Galatasaray hala bir bir. Alanya iki sıfır yapmış. Başakşehir üç yapmış. İlk yarının son pozisyon olması lazım. Evet. İlk yarı sona eriyor.
Hemen şurada bakalım efsane. O yüzden direkt devam ediyorum. Ve ikinci yarı başladı. Hemen şöyle lig tablosuna bakalım. Galatasaray şu an beraberlikte ve bizim için çok iyi. Averajımız otuz iki, gerçekten çok düşük. Galatasaray'ınki ya da çok yüksek. Evet, oyuncu değişikliği Kampi, Erdoğan değişikliği. Muriç altmış birde sarı kart gördü. Dakikalar yetmiş oldu. Hüseyin'i Da Costa ileriye doğru çıkıyor Trabzonspor. Pereira, Sörloth ortası direkten dışarıda. Evet. Topla Adil Rami buluştu. Rami top kaybı, Abdülkadir Ömür. Daniel Sturridge atamadı Altay. Altay'dan çok güzel bir kurtarış. Ve şimdi bir sata çıkıyoruz. Bir değişiklik olacaktı galiba. Son dakikalarda biz bir değişiklik yapalım oraya. Yok, şöyle Ömer Faruk Beyaz alalım. Şöyle gelişmiş oyun kurucu onayla diyoruz. Alanya dört atmış derken biz geliyoruz. Deniz Türüç kullandı. Şut geldi dışarıya. İsle kullanacak. Kullandı. Şut gelmiyor. Gustavo da kalıyor ve maçı biz kazanıyoruz ve şampiyon biz oluyoruz. Maç iki sıfır bitiyor. Hemen bakalım neler yaşanmış. İlerliyoruz. Ve şampiyon biziz. Süper Lig'de aynı oyun kurucusu Joan Abamik seri olmuş. Altın eldiven Loris Karius'a verilmiş. Altın ayakkabı Vedat Muriç almış. Yılın takımında kim varmış? Altay Bayındır. Şöyle. Yılın oyuncusu kimmiş?
İrfan Can yılın kulüp oyuncusu. Luis Gustavo Trabzonspor'u yenmişiz. Evet, devam et diyelim. Tekrardan şöyle devam edelim. Evet. Bölümümüzü burada tamamlıyoruz. Soccer Manager iki bin yirmi Fenerbahçe Kariyer Bölüm üç finalle kapatıyoruz. Hem de şampiyon olarak. Lütfen kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, like atmadıysanız like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz.